Yenge. Arya yanıma gelsene
Çok iyi.
Enişte.
istiyorsan. Hayır ben yemek yiyorum. Okey. Kıvanç. Annem iyi döndürdü.
Ha, düşmedi düşmedi.
Yok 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 yok.
Düşmedi düşmedi.
Yok düşmedi hadi.
Yok bir şey, yok bir şey.
Devam.
Çok...
Orada.
Ben bana mı atıyorsun, ona mı atıyorsun çözemedim. Of.
Babam çok iyi kurtardı.
Ustalaşıyoruz he.
Aa çok acıyor.
Yok be, kendi
Hep ayrı
Atın
çapımızda.
yapmadık ya.
dedim.
Oo. Çok iyi de.
Ben çok... Annem çok kötü oynuyor. En iyi dayım oynuyor.
Ben oynayamıyorum. Ben çocukken oyn. En son. Çocukken oynamıştım en son.
Baba en iyi dayımla sen oynuyor.
Yıllar oldu. yirmi seneyi geçmiş.
Kızlar oynayamıyor bence.
Normal değil mi?
Hilal ablam iyi oynuyor.
Yani hamuz yani.
Ama annem oynayamıyor.
Annen alışacak dur, ısınacak annen.
Üstüm bile şey değil.
Aynen gene güzel oynuyor.
Böyle atlayamıyorum.
Bir şey değil.
Bak, ba, baba, dayı, Hilal ablama bak.
Çok büyük şey atıyorsun, yok.
Evet.
Dayıma bak.
Ah be.
Baba ben...
Of. <laughs> Çok iyiydi ha.
Adam kendini feda etti.
Çok iyiydi harbiden.
Baba çok hızlı gitti. Bir şey olmaz ya.
Atın.
Ay hep de bana atıyorsun ha.
Babana mı atacaksın? Baban da yok burada.
<laughs> Ay Allah seni.
Dayıma atıyor bazen. Kardeşine attı dayı.
Çabuk.
Ay.
Of çok iyi.
Yok bir şey, devam et.
Orada bana atıyor.
Devam et.
Bana edemedim.
Ben al.
Tamam, oraya gitmesin.
Ben alayım.
Gitti ya.
Dur gelecek gelecek.
Çubuk gibi bir şey olsa. Aa al al.
Gelecek o, bekle. Bekle.
Hala.
Gelmez de gelecek
Gelecek.
Al.
mi böyle?
Şundan beri çek. Girme oraya.
Gelecek o.
Gelecek
Hadi.
Sen niye giriyorsun ki oraya?
o.
Devam devam.
Bana atma.
Ver bana.
<laughs> Ben ortada duracağım.
Of.
Bir şey yok, devam et.
Ben ortadaki topu tutalım ben.
Çabuk gir.
Devam et Arda. Rar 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 diyemedim.
Var var. Ben ben babamın arkasında duracağım.
Of.
Rar rar.
Tuttun ama.
Ya yine mi ya?
Ah erişemedim.
Neyse temizledim.
Anne.
Ha?
Meyve suyu koyar mısın? Ay.
Atan Taylan, karşılayan enişte.
Ay çok güzel.
Hadi.
Anne.
Oo çok iyi.
Oo.
Hilal. Hilal. Hilal ablam çok iyi oynuyor kıza göre.
Yok artık.
Uh.
Normal kızlara göre çok iyi oynuyor.
İstesek yapamıyorum.
Aşırı iyi de.
Dur şuna meyve suyu koyayım bir.
Orayı çevirebilseydik.
Al. Tut.
Hadi üçümüz yapalım şimdilik.
Sen de tut.
Hoş geldin.
Bir şey olmaz.
Al.
Annem yokken ne güzel oynuyor.
Yürü be. Ben sanki profesyonelim.
Ha, iyi iyi.
Ben de anlamıyorum.
Atın.
Oo güzel.
Sonuçta kusursuz oynamak önemli değil.
Hilal abla hiç derin değil valla.
Hop onu kurtar helal.
Boyundan da çok hızlı yapıyor ha.
Baba bir kere suya kaç gitsin ben alayım.
Al. Suya gitti.
Al. İstediğin oldur Arda.
Bir de orada kalıyormuş. Çok
Yok be.
Yok be, kalmaz ki orada.
komik olur ha.
Ay çok sinirli.
Vur bir daha.
Hadi hadi. Ah.
Baba bir kere bana atar.
Ulan bir de benden uzunsun ha.
Baba bir kere bana atar.
Tamam. Ravza.
Boyu yok ki çocukta, yazık ya.
Çok aşağıdan at. Neyse ben oynamıyorum.
Ravza gel.
Ben de suya gireceğim.
Ah.
Gel.
Gitti vallahi bu sefer. Parmağım acıdı. Parmağımla sabunlayayım
Ben
Valla benim
dedim.
yüzer alır gelirim hatun, rahat ol.
Zor değil.
Benim de.
Ali yanıma gel. Geleceğim ya bir dur.
Sana atacağım.
<laughs> Ben onu atacak diye şey yaptım ha.
Bekliyorum. Dönmüyor bir türlü bana.
Koydum.
Hazırlıksız yakalandım.
Birazdan çocuklar da dahil olsun.
Hadi.
Koş koş alırsın.
Bir düşüyormuş suya şimdi.
Az önce dedi ki ne güleriz dedi var ya, kendisi düşerse.
Baba. Yemeyeceğim.
Yemeyeceksen at gitsin, ben de yiyemem.
Yok.
Aa.
Koy kenara gitsin.
Hadi. Of döndürdü. Çok yüksek atıyorsunuz he.
Ben gelişe göre vuruyorum.
Ay.
Atıyorum.
Dayım diyor ki geliyor geliyor bana gelir her zaman diyor. O benim çocuğum diyor.
Sen de. Sen de.
Ben alacağım ya. Ya sen de ya. Suya düşseydi ben alırdım. O deyip almasına gerek yok.
At. Oh.
Hadi top.
Ona bir şey yapamadım.
Ya yeni kurtarmışsın.
Çeviremedim.
Çubuk var orada.
Gelecek o ya.
Gel bakalım.
Hala gelmesini beklersen gelmez amca bu.
Anne ben de suya gireceğim.
Falan lazım.
Gel. Şurası çok iyi. Hem derin değil. Hem
Yani dürümleri yedik bitirdik böyle enerjiler.
Hayır.
Yine sudan alıyor suya gidiyor.
Abla ben çarşıya giriyorum burada.
Sorma.
Ben korkuyorum.
E ne ya? Çok yüksek atıyorsunuz he.
Oh. Çok attın.
Çok iyi.
Tam daha ben
Arya güzel tuttun.
Baba bir kere sakın.
Tugay orada sopa vardı ya.
Ay niye ıslatacaksın kızım? Eve gideceğiz.
Ayağına ayağına.
Yok.
Ay.
Gel.
Tamam.
Ha, benim kafama değdi ya daha ileriye gitti.
Ben de oynayacağım.
Aynen aynen. Böyle yapacak.
Ben de oynayacağım.
Gel bakayım, gel çocuğum gel. Gel gel gel.
Aynı gibi ya.
Ben de oynayacağım.
Oy.
Kim attı?
Ben attım.
Sen atmışsın ha.
Ama iyi tuttun Arya.
Ay.
E, çok güzel atmışsın.
Evet, tam isabet.
Evet, çok çok güzel, evet.
Kafasından tutuyor ama.
Ravza ayağa atmıştım ama.
Yok, kızın boyunu geçiyor.
Vallahi.
Tekrar çok küçük değil mi? İsabet edemiyor.
Abla.
Ravza yakala. Pardon.
Baba oradan böyle
Ne yapıyor tutuyor orada.
Senin suçun yok.
abla gerek. Buralar acıyor mu? Acıtır mı?
Boyu yok ki onun.
Basma bence, öyle kendi kendine.
Ben de basacağım.
Ay. Ya.
Anasının gözü Taylan.
Ben alayım.
İyi bari ayağımıza gel.
En azından suya girmedi.
Gitme.
Alan dar ya.
Bir daha.
Hadi hadi.
Ay!
Niye ileri doğru atamıyorum?
Ben alacağım.
Yine mi ya?
Abla anne.
Bırak bırak.
Ya sen mikrop
Anne.
Ravza gir al.
kapacağım.
Ama dur, senin ayağında yara var, girme.
Yaram mı var?
Alan dar, biraz geniş olsa
Valla yerlerde mikrop kapacağım değil mi?
Evet ya. Bir de yeni hastalandı bu.
E, bu çok tatlı.
İnekler geliyor olabilir olabilir.
Ay.
İnek mi bana? <laughs>
bir şey olmaz.
Ya çok yasak atıyor.
Göremiyorum, su sıçrıyor.
Aa, çok acı.
Bu çalışıyor mu video?
El salla.
Çalışıyor çalışıyor.
Doğaçlama oldu.
Ya da ben Lea ablamın en mutlu günü bugün herhalde.
Atın.
Hadi. Kurban bu çocuk yazık ya.
Yüzünden. Ben başladım. Hiç durmadan oynanır o.
İnek sesleri geliyor.
Ravza.
Bir de nereye geliyorlar?
Aferin.
Ya geliyorlar.
Evet, güzel.
Bağırma ya.
Baba geliyorlar.
İnekler geliyor.
Heh.
Aa.
Zehir etmeye geliyorlar.
Ya bir şey yaparız. Ya
Ne yapıyor ki kızanlar? Su içiyor.
hayır be, nasıl içecek ya? Yüzüyorlar.
Sen onu bırak, hep tutmuştum ben onu.
Onlar inekler buraya gelmiyor ya.
Top getiricisi olur.
Ay çok acı.
Bunlar top getirsinler kaçan topları.
Evet. Kim önce getirecek bakalım?
Ben başlatacağım.
Çok sert top ya.
Aslında sert değil o kadar ya.
Yok ya, değil.
Sen böyle yapıyorsun ya, o yüzden mi oluyor acaba?
Baba annem ile ablamın ayakkabısını giydi.
Olabilir. Çabuk. Uf.
Uf, bir daha, bir daha.
Oo.
Aferin. İki neydi yine.
İyi döndürdün ama.
Güzel tut, çok iyi tutuyor onu, döndürüyor.
İyi döndürdü böyle.
Korkuyor.
Tabii o ne güzel rahat ki ben de bilseydim böyle giyinirdim.
Ben baba sen suya girerse alma, sen ben alacağım.
Tamam.
Ben almayı.
Uf.
İki orta bir Mustafa. Ali gelsene yanıma.
Hadi sen de Talha.
Bu çok iyi.
Aferin.
Peki devam et.
Ne? Ben terliğim.
Dur.
Heh.
Tam bak buramıza geliyor tam. Bak.
Alıştık artık oraya kaçmasına.
Hadi atlamalı, zıplamalı.
Ama dur benim orası. Bak bu da buramıza geliyor.
Ama inek. Bu inek.
Hangi yere gelmek istersin? İneklerin oraya burası gelir. İneklere.
Ne?
Orası inekleri burası gelir. Ben bunu atıyorum. Ben
Oo iyi yaptım. Hep elimle yaptığım halde
Daha deminki gibi dayım kafama atmak istiyorum.
Parmak ucuyla.
parmak ucuyla hiç olmuyor.
Az önce tam suya geliyordu.
Hayır, tuttum ya.
Ben olduğum için tam isabet oldu. Ay buz gibi su.
<laughs>
Ben de
Şak.
Talha'ya gider dedim ama gitmedi.
çekiyor ya.
Dur alayım.
Bayağı bir şey var.
Oh.
Baba ben altıma şort giymedim.
İyi top toplayıcıları. Top gidiyor ey gidiyor.
Baba ben altıma şort giymedim. Şaka şaka kıvırdım.
Terlikle girdim daha iyi.
Kıvırdım.
Onlar orada o kadar mal gibi
Kıvırdım.
Ben yosun sevmem.
Ha
duruyorlar mı suda?
Kıvırdım
O kadar.
öyle duruyorlar.
çünkü
Evet.
Hiçbir amaçları yok.
top gelince oralara gideceğim.
İlk defa görüyorum ya,
Serinlemeye geliyorlar ya.
Oraya gidersen sen düşersin orada.
bana normal gelmiyor.
Bak orada dalga var.
Uh.
Helal kızım.
Yok.
Çok iyi.
Bu arada burada balık pintinki yapıyorlar balık.
Evet, oynamak daha mantıklı.
Ne? Şaka yapıyorum Hilal abla.
Hayır.
<laughs> Yine Arya'ya. Arya yine kurban.
Ben değilim bu sefer.
At.
Ki?
Aa, Hilal yengen.
Aa, topları ben alıyorum sudan.
Babam mıydı bilmiyorum.
Oldu ok çıktı.
Arya gel. Güzelim. Çıldıracağım ya.
Öyle gidiyor işte.
Bana, bana mı isabet ediyorsunuz bilerek?
Geniş güzel alan alacak.
Bak tutamayınca hiç kimse tutamıyor.
Bir de file olacak, fileye çok güzel oluyor.
Dayım atıyor hep sana. Dayım atmıyor.
Ya bir alan dar ya, bir de şey yapamıyor, zıplayamıyor.
Kuzularım. Abi şuraya gidelim azıcık.
Hey!
Babama söyleyeceğim.
Allah mikrop kapı.
Babam görüyor mu?
Ay, yok artık.
İki orada ama orada daha çok şeyler vardı
Ay.
Siktir ya.
kurbağa. Baba oraya
Ayağın gitti.
Ayakkabı gitti.
gidiyoruz baba.
Evet.
Sen niye gidiyorsun ki oraya zaten?
Çorabına gitti değil mi?
Yusuf alırdı.
Evet.
Senin çorapların var.
Boş ver.
Neyse.
Bayar hem de ıslak daha çok ağır olur.
Hadi hadi. Eğer alırsan dedim bravo.
Eğer alırsam bribu, bribu.
Kurtarırsan bir şey demeyecektim.
At, kum olsa atlarım böyle şey yaparım da.
Aynen onu merak ettim, yapamadım.
Abla biz zaten nereden girmiştik?
Kum yok.
Buradan.
Siz çok atıyorsunuz ya.
Buradan plaj gidelim.
Olsun eğlenceli olur.
Sevdim ben.
Ayaklarım acıyor yani. Taş oldu ayaklarım.
Kuma atayım, kuma atayım, kuma atayım.
Baba, baba burada bize balıklar piercing yapıyor.
Piercing de.
Nasıl
Zaten
Bir daha, bir
yapıyorsun onu?
ayaklarını ısırıyor.
daha atın.
Ha, onu nasıl yapıyorsun? Böyle
Duyuyor mu?
Böyle.
yapmaya çalıştım.
Hayır, ısırmıyorlar.
Böyle.
Şey yapıyorlar.
Ama biz nasıl göremiyoruz?
Sağlıklaştırıyorlar.
Ama biz nasıl göremiyoruz?
Ha böyle yapıldıkları.
Biz hiç yapmıyoruz.
Böyle işte bak.
Bir yerden biri kırmızı balıklar yani böyle bir şeyler yapıyor baba.
Al.
Şöyle yapıyor biliyorsun. Şöyle alıyor.
Abla sen hiç acımıyor ki benim.
Yani piercing yapıyor.
Piercing ne demek?
Apo.
Aa.
Piercing.
Ben alacağım.
Evet ya aldın evet.
Ben alırım bak derin değil.
Çok terledim.
Evet
Ben ilk defa
Baba orada benim
ya babam.
oturamadım böyle terlemiyorum.
boyumu geçer mi senin olduğun yer? Oraya gideyim mi?
Yok gitme.
Yok daha neler. Benim buralarım geldi.
Gel.
Dediğimiz durumlar boşuna Allah.
Ya bırak beni.
Bak burası çok
Ay hiç sen gitme bence.
Heyecan açmıyor.
Baba bir şey diyeceğim.
Ayağım.
Ben bu arada terliğim uçar.
Sen git kedi de gelir o diyor.
Ya bırak ama inek.
Sen o yüzden
Aa gelmiyor mu sonuçta?
Hilal abla geliyorlar.
Bak geliyor inekler.
Gerçekten gelmiyormuş Hilal abla.
Ya ben yoruldum çok.
Aa geliyor. Hani gelmiyordu zaten.
Ben geliyor dedim, gelmiyor demedim ki.
Geliyor dedi duydum.
Bir ara yukarı çıkmışlardı.
Ha duruyorlar orada, su mu içiyorlar?
Gel aşkım bebek.
Daha dur burada duracaklar.
Aa.
Abla bu arada suya giriyorlar o yüzden ben
Biz de hoş hoş diyeceğiz onlara.
Yani mal mısın? Daha gelmedi bile.
çıkıyorum.
Biz kaçarız onlardan buradan.
Buradan hemen manevra yap, manevra.
Baba.
Biz nasıl?
Baba, şu tepenin oraya
Tam ortada
Olmadı.
gidebilir miyiz?
lan.
Şurada bir tane şey oluyor.
Git git.
Oradan vuracaktım ama havalanmadı.
Gel.
Belki dar daha iyi olur diye dedim.
Gel onun arkasına bakalım.
Yok be.
Gel.
Bir orta
Tekiler ya.
Anne ineklere bak.
bir da bekliyor.
Hayret bunlar kesilmemiş.
Arya gel.
Abi ver, verir misin?
Küçükler ya.
Arya.
Aa.
Tam orası kum gel. Gel. Bak bak. Buraya geçelim ki.
Yok. Siz gittikçe açılıyorsunuz.
Vur bir yandan vur.
Gel.
Aa ben, ben biraz dinleneceğim. Çok yoruldum.
Ay ayaklarım şey.
Ensemden çok.
Onun yerine ben geleyim. Şaka şaka. Baba nereye?
Boyun boydan kurtarmıyorlar bunlar. Boyları kısa ya.
Abla.
İneklerimiz de geldi.
Nereden girmiştik?